Örgü sever arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok sorulan sorulardan bir tanesini yanıtlamak istiyorum. En çok gelen sorulardan bir tanesi, bedenime göre kaç ilmek başlamalıyım? otuz sekiz beden kaç ilmek olmalı? kırk iki beden kaç ilmek olmalı tarzında sorular çok gelmekte. Elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışıyorum. Fakat kişinin el örgüsüne göre ilmek sayıları da değişebiliyor. Kullanılan şiş numarasına göre de ilmek sayıları değişebiliyor. Kimi kişiler çok sık örüyor, kimisi bol örüyor. Bu da sayıların farklı sonuçları çıkmış oluyor. Şimdi ben sizlere bunun pratik bir yöntemini göstermek istiyorum. Kendi bedenimize göre kaç ilmek başlamalıyız? Bu benim günlük kullandığım bir yelek. Sizler de üzerinize olan herhangi bir giysinizi, el örgüsü olur, hazır örgü olur, hangisi üzerinize oluyorsa onu ölçümüz olarak bu şekilde masamızın üzerine yayıyoruz. Daha sonra hangi ipi kullanacaksak, hangi şişi kullanacaksak, şu şekilde kalın iple yapacaksak, e, bu Alize'nin maxi kalın ipi. Bunun da şiş numarası farklı oluyor. Daha kalın oluyor şiş numaralarımız. dört numaradan başlayarak dört, beş, altı, yediye kadar şiş sayılarımızı kullanabiliyoruz. Bu da Alize Angora Gold, en çok kullandığımız yeleklerde İpimiz. Bu da iki numara yapanlar oluyor. Şiş olarak iki buçuk, üç kullananlar oluyor. Ben burada üç numara şiş kullandım. İp ince olduğu için buraya yirmi tane ilmek attım. Bu da yine çok tercih edilen orta kalınlıkta bir ipimiz. Süper lana, süper inci, şenet gibi yelek yapımında sıkça kullandığımız iplerden bir tanesi. Bunda da şiş olarak üç, üç buçuk, dört numara şiş kullanabiliriz. Şimdi ben sizlere şu şekilde siz hangi ipinizi kullanacaksanız ve hangi şişinizi kullanacaksanız bu şekilde on tane ilmek atacağım şişime. Sizler de bu şekilde iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane ilmek atıyoruz. Bunu bir yüz bir ters şeklinde lastik örgü gibi iki sıra öreceğim. Bu benim ölçüm olacak.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu birinci sıram. İkinci sıraya geliyorum. Yine aynı şekilde lastik örgü yapıyorum. Bir yüz bir ters şeklinde. İki sıra yapmamız yeterli oluyor. Şimdi bunu ne yapacaksak, yelek mi yapacağız, hırka mı yapacağız, bebek yeleği mi, şal mı, erkek süeter hırkası mı, ne yapacaksak yapacağımız bizim üzerimize olan giysimize göre bunu ölçü olarak. Şimdi bu benim yeleğim. Bu Alize Angora Gold ile yapıldı. Bunu şimdi Süper Lana ile kaç ilmek yapmam gerektiğini hesaplayacağım. Şu şekilde baştan başlıyorum. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen. Şu şekilde öne kadar geldim. seksen beş ilmek civarında yapmam gerekiyor. Siz de aynı bu şekilde ne yapacaksak, hangi şişle hangi ipi kullanacaksak bu şekilde on tane ilmek, ince ise yirmi tane atabiliriz şu şekilde. Yine aynı şekilde hesaplayarak altmış, seksen, yüz, yüz on, bunda da yüz on beş ilmek. Hemen kalını da ölçerek gidelim. Bu da on ilmeğimiz. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş. Görmüş olduğunuz gibi şişe ve ipin kalınlığına göre ilmek sayımız değişiyor. Ee, biz de ne yapacaksak bu şekilde ilmeğimizi hesaplamış oluruz. Yapacakları şimdiden kolaylıklar diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek dileğiyle sağlıklı güzel günlerde kalınız.